Bilgi Ticaretleştirme Merkezi Genel Müdürüm, kıymetli katılımcılar, değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık dünya farklı bir yere, yöne doğru evriliyor. Bildiğimiz eski dünyada değil, değiliz. Son iki yıl önce yaşadığımız pandemiyle, arkasından gelen iki ülkenin savaşıyla, arkasından gelen depremlerle derken dünyada farklı bir atmosfer var. Bu atmosferin tabii bilgide ilerlendi, ilerlendi, teknolojide ilerlenildi, hayat kolaylaştı vesaire deniyor ama ciddi sorunlar da artmaya başladı. İnsanoğlu yarın, yarınları düşünmeden bugünden dünyanın tamamını tüketme derdine düştü ve ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya. Biraz önce il müdürüm de köşesinden değindi azıcık. O yüzden biz de nereden başlayalım dedik. İstanbul, İstanbul'un sadece yılda sebze ve meyve için iki yüz yetmiş bin kamyon İstanbul'a sefer yapıyor değerli arkadaşlar. iki yüz yetmiş bin kamyon. Türkiye'de üretilen bütün meyve ve sebzelerin yaklaşık yüzde yirmi beşi, otuzu İstanbul'da tüketiliyor. Osmanlı döneminde Trakya ve Sakarya bölgeleri İstanbul'u besleme noktaları seçilmiş. Her bir yerleşim alanının bir arka çeperi tarımla iştigal etmiş ki oradaki halkı ve askeri beslesin diye. Biz kendi besleme alanlarımızı betonlaştırarak kendi ayağımıza sıka sıka gidiyoruz. Nereye kadar gideriz bilmiyoruz. Bir, bir yer dur diyecek. Nasıl ki pandemide bir şey dur dedi, durduk. Ama tabii onun başka şeyleri vardı. Evlere hapsolduk ve evlerden dijital beslendik. Dijital beslenmeye alıştırıldık. Şimdi yeni yapay zekalarla beraber bu sebzelerin herhalde hapını üretecekler. Siz evlerden çıkmayın, biz sizi hapla evde besleriz denecek vesaire. İnsanın hürriyeti alınıyor. İnsan için yaratılmıştır yeryüzü. Yeryüzündeki her şey insana hizmet için vardır. İnsan teknolojinin hizmetine girmek üzere. Bunu da antiparantez, parantez açıp parantez kapatarak akıllarımızın bir köşesinde olmasında fayda var. O yüzden ben her konuda yapay zekaya taraftar değilim. Bu, bu uzun bir süre, buranın konusu değil ama yapay zekanın ileride başımıza açacağı işleri de şimdiden düşünüyor olmamıza fayda var. Biz Kalkınma Ajansı ve Kadir Has Üniversitesi ile beraber Tarım dört sıfır Politikaları Merkezi'ni açarken başladığımız konu aslında bizim yedi tane köyümüz var. Köylerde tarım, hayvancılık var ve o insanların yaşamlarını kolaylaştırmak için başladığımız bir süreçte buraya geldik.
Baktık ki bu iş öyle, bu tohum al, tohum ver, işte ona hayvanlarına yem ver vesairelerle pay çözümleri olmuyor. Birazcık daha tekniği, teknolojiyi kullanalım ve bu arkadaşlarımızı bu köyler, köyleri terk etmesinler, köylerde üretim yapmaya devam etsinler di başlangıcımız. Ve bu süreç, bu merkezleri açarak önce permakültür tesisinin inşaatına başladık Odayeri köyünde. Daha sonra Tarım dört sıfır Politikalar Merkezi'ni açma konusunda çalışmamız başlayınca baktım ki topraksız tarım, susuz tarım, balkonda nasıl yetiştirebilir? on altı milyon insanın İstanbul'daki bina sayısını düşünürsek her ilçede bin tane balkonu üretim merkezi açsak kırk bin balkon yapar. kırk bin balkonda ne kadar üretilebilir? Bunları, bunlar nasıl ölçülebilir? Bunların eğitimi, bunların altyapısı nasıl oluşturulabilir gibi çalışmaları bir hal bakmamız lazım. Onu valilik, Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyelerin tamamı bu tarım meselesinde sürdürülebilirliği sağlama konusunda ortak hareket etmek zorundalar. Aksi takdirde beş on yıl sonra otoparklarla ilgili başka sorunlar var ama gıda, biraz önce il müdürüm de söyledi, milli savunma, silah sanayi kadar önemli bir konu. Eğer açlıkla mücadele edebilecek hiçbir ideoloji ve din yoktur. O yüzden bu çok önemli bir konu. Bu önemli bir konunun altını doğru hazırlamazsak ileride bizim çocuklarımız daha büyük sıkıntılar yaşar. Hem suyun kullanılması, az kullanılması, tasarruflu kullanılması, hem bitkiyi ziyan etmeden tasarrufla kullanarak herkesin her ürüne ulaşabilmesini sağlaması, sağlanması yine biz yöneticilerin ilgi merkezi haline gelmek zorunda. Aksi takdirde ileriki süreçleri bugün belki arkadaşlarımız panel konusudur, bunları değerlendirir. Bu süreçte biz hem o sempozyum yaptık, çocuklar yaptık, kompost eğitimi yaptık. Bunların her birisinde uygulama kırk bir tane çiftçiyle sulama sistemleri nasıl olur, nasıl olmazın uygulamasını yaptık. İstanbul'da arazi bulmak çok zor. Tarım ve orman arazilerine girmek zaten sınır ihlali gibi bir şey Sayın İl Müdürüm. Yani böyle e, müthiş bir konu. Rusya ile Ukrayna'nın birbirine girmesi, sınır şeyi var ya, aynen onun gibi. Ve İstanbul'da mutlaka bunun bilimsel bir metotla, bir yöntemle çözülüyor olması lazım. Arazileri artık bundan sonra, mesela ben Antalya'da çalışırken geçmişte yirmi yıl önce turizm yatırımlarının durdurulmasına, tarım arazilerinin korunmasına diye bir karar aldık stratejik planda. Kıyamet kopmuştu.
bin dokuz yüz doksandan önce Antalya yirmi iki bin kilometre kare, yüzde elli altısı ekilebilir ve orman. bin dokuz yüz, iki bin altı yılında yüzde on dokuzu ekilebilir ve ormandı değerli arkadaşlar. Nereden nereye? yüzde elli altıdan on dokuz, iki bin altı yılında, doksan öncesi ve iki bin altı yılı. Yani yirmi yılda neler olmuş? O yüzden kazandığımız paralarla alacak domates bulamazsak ne olacak meselesini artık ilkokulda, ortaokulda, lisede ders olarak okutmamız lazım. Çok para kazandık, domates ve salatalık alacak bir ortamımız yok. Ne yapacağız o zaman o parayla diye düşünüyor olmamız lazım. Lüks lokantaları, lokantalarda yemek yemekle övündük. Akşam hangi lokantaya gittik diye birbirimize hava attık ama o lokantanın ürünlerinin hangi pazarlardan geldiği konusunda, hangi çileli yollardan gelip geçtiği, hangi kimyasallar kullanıldı, kullanılmadı konularını hiç konuşmadık. Sadece deniz kenarında, boğaza nazır bir yerde iyi bir lokantada yemek yediğimizi konuştuk. O yüzden bunların gelecekte konuşacağı dönem de olabilir, Allah korusun. Ben e, bu bağlamda bu çalışmayı çok değerli buluyorum. Siz katılımcılara teşekkür ediyorum. İlgi göstermeseniz bunlar olmaz. Talep varsa biz bir şeyler yapabiliriz. Ben durup dururken Tarım dört sıfır merkezi kursam ne olacak ki? Kendi kendime ben kursam mı gideceğim? Bir defa derse katılabildim. O da sertifika vermeye gittim ama ders çok ilgimi çekince kaldım sınıfta. O yüzden e, bunu artık bir yaşam kültürü haline getirir, getirilmesi lazım. Çağımızın en büyük hastalığı sürdürülebilirlik konusunda e, hassas olmamamız. Çabuk tüketiyoruz her şeyi. Mutlulukları da çabuk, çabuk tüketiyoruz. Çabuk unutuyoruz. Depremi unuttuğumuz gibi, pandemiyi unuttuğumuz gibi, susuzluğu unuttuğumuz gibi bulduğumuz zaman hemen unutuveriyoruz. Bu tür yatırımlarda da sürdürülebilirliği, bunun arkası nasıl gelecek ve nasıl devam edecek konusunu ve her konuda verimlilik, verimlilik kavramını e, çok daha detaylı irdelememiz lazım diye düşünüyorum. Üniversiteye, Kalkınma Ajansı'na hem de kendi çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların bundan sonraki süreçte biraz daha büyüyerek devam etmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Hoş geldiniz.